Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte PSP eFootball 2024 beta versiyonuyla karşınızdayız. Daha fazla bunun gibi video için beğenmeyi ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca oyunu beğendiyseniz ve indirmek isterseniz sabitlenmiş yorumdaki indirme linklerini kullanabilir. Kurulum için de bu videoyu sonuna kadar izleyebilirsiniz.
Dostlar herkese merhaba. Siz bu sesli mesajımı okurken ben askerde olacağım. Oyunumuz bir şekilde beta olarak çıkmış bulunmakta. Muhammed kardeşim de dediği gibi güzel bir oyun olması dileğiyle her şeyimi Muhammed'e verdim. Askerden dönersem devam ederiz çalışmalara. Eğer dönmezsem de kalma ihtimalim varsa da kalmaya çalışacağım. Benim en büyük, en büyük arzum bu şu anlık. Size diyeceklerim bu kadar. Size çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. Muhammed kardeşim, sen de helal et hakkını. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Videoyla sizi baş başa bırakıyorum.
Herkese mutlu günler değerli futbol severler. Ben Arda Emin Etiler ve her zaman olduğu gibi değerli yorumcum sevgili Çağatay Kuş yerini aldı yanı başında. Hemen ona dönüyorum hocam. Hoş geldiniz. Mücadelenin anlatımı boyunca sizle birlikteyiz.
Hoş buldum sevgili Arda. Dilerim keyifli bir mücadele olur.
Dileriz hocam. Şimdiden ağzına sağlık. Bu güzel futbol şöleninde sadece maçın tadını çıkarın. Düdük geldi ve mücadele başladı.
Looks to thread it through.
Ve gol! Gol geldi top filelerde. Son vuruş harika. Muazzam. Tribünler atılan bu golle birlikte coşuyor. Heyecan dolu bir an.